Kadınlar kaslı erkeklerden mi hoşlanıyor? Özellikle erkekler bu sorunun yanıtını merak ediyor. Bugünkü videomuzdaysa kadınların kaslı erkeklerden hoşlanıp hoşlanmadıklarından bahsedeceğiz. Ama öncesinde küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Dünya genelinde birçok kişi bu sorunun yanıtını merak ediyor. Kadınlar kaslı erkeklerden mi hoşlanıyor? Bilim dünyası da bu çok merak edilen sorunun yanıtını bulmak için araştırmaya başlamış. Griffith University'de yapılan araştırmada farklı arka planlara sahip bir grup kadına yüzü görünmeyen erkek vücutlarının fotoğrafları gösterilmiş ve bu fotoğraflardaki vücutları fiziksel çekicilik ve güç açısından birden beşe kadar puanlamaları istenmiş. Birinci fotoğrafta kaslı bir erkek vücudu varken ikinci fotoğrafta az kaslı erkek vücudu varmış. Araştırmaya göre ise ikinci, yani az kaslı erkek vücudunun olduğu fotoğraf daha az çekici bulunmuş. Yani başka bir deyişle araştırmaya katılanlar arasındaki kadınlardan çok küçük bir kısmı az kaslı erkek vücudunu daha çekici bulmuşlar. Hatta şöyle açıklayalım. Araştırmaya katılan yüz altmış kadından biri bile, evet yanlış duymadınız, biri bile az kaslı vücutları daha çekici bulmamış. Fiziksel çekiciliğin en önemli belirleyicisinin fiziksel güç olduğu da bir şekilde ortaya konmuş olmuş. Zira güçlü olarak değerlendirilen erkeklerin yüzde yetmişi aynı zamanda çekici olarak değerlendirilmiş. Ancak hemen endişelenmeyin çünkü bu sadece dış görünüşün algılanışıyla ilgili bir araştırma. Yani bir kadının sırf böyle görünüyorsunuz diye sizi daha çok seveceğinin ya da böyle görünmüyorsunuz diye sevmeyeceğinin bir garantisi bulunmuyor. Ayrıca bu araştırma göreceli küçük bir çalışma. Çünkü sadece yüz altmış kadının fikrine başvurulmuş. Genel bir yargıya varmak için yüz altmış kişinin fikri çok az. Ama şunu da es geçmemek gerekiyor. Kadınlar genel olarak kaslı erkekleri ilk görüşte daha çekici buluyorlar. Kadınların kaslı erkekleri sevmesinin temel nedeni ise dikkat çekici olmaları. Bunun yanında cinsellik, güç gibi sebepler de yer almaktadır. Erkekler de kadınları etkilemek amacıyla kas çalışarak daha dikkat çekici olmaya çalışıyorlar. Bunun için vücut yapmaya çalışan erkeklerin sayısı oldukça fazla. Uzun süreli çalışma sonucunda bazı erkeklerde kaslar hoş dursa da aşırı kaslı olma durumu itici bulunabilmektedir. Kadınlar bu durumun tam ayarında olmasını ve abartılmamasını istiyor.
Kadınların etkilenmesi için özellikle hem yakışıklı hem de kaslı erkekler vücut yapmamış olan erkeklere göre bir adım önde. Yapılan başka bir araştırma kadınların kaslı erkekleri daha güven verici bulduğunu ortaya çıkarmış. Özellikle korunma içgüdüsüyle hareket eden kadınlar için kaslı erkekler hep bir adım önde. Bu durum ünlü kadınlar için de geçerli. Çoğu ünlü kadın katıldıkları programlarda ya da verdikleri röportajlarda kaslı fiziğe sahip erkek meslektaşları ile ilgili hep olumlu konuşmuşlar. Onlara iltifatta bulunup beğenilerini dile getirmişler. Tarzan Efsanesi filminin başrollerinde yer alan Margot Robbie ve Alexander Skarsgård katıldıkları bir röportajda samimi açıklamalarda bulunmuşlar. Ancak Margot Robbie'nin rol arkadaşı Alexander hakkındaki iltifatları dikkatleri çekmiş. Tarzan olabilmek için vücut çalışan ve kısa sürede etkileyici kaslara sahip olan Alexander Skarsgård en çok partneri Margot Robbie'yi etkilemiş gibi görünüyor. Güzel oyuncunun Alexander'a bakışları ise bunun en büyük kanıtı olabilir. Peki sizce kaslı erkekler mi yoksa kassız erkekler mi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.